Ha, 100 menzil, elektrik ve sürat coşkusu. Atılma zıplama etkisi yok ki bende oğlum. Range ver hadi, biraz menzilli Volibear olayım. Merak ettim nasıl bir şey olacak. Salih nasıl menzil gelince alacağım bu arada. Range Volibear. Şu an 350 menzilim var. Biraz daha <laughs> gelse yetişecek Kayısı Vayne'e falan. Ah, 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 ah.
Ay. Abi gel cana gel istiyorum. Bu gıdıklıyor şu an ya.
Patlat Salim patlat. Lan kritik vurdu. %50 krit gelmiş buna.
Önce şuna vurayım. Aa o reset atamıyor ama. Atıyormuş. <laughs>
Oğlum manyak adam kesiyordu bizi Salih. Ama W atamıyorum biliyor musun? W'mun menzili kısa. Ben W de atarım diye düşünüyordum. Her türlü eşek gibi şu kadar yanaşacağım yani. Ama biraz olmadı.
Abi
Benim hayalimdeki bu değildi.
şöyle çok saldırı hızın yüksek olursa gerek bile kalmaz aslında. Aa, aha, aha, aha.
Cassiopeia daha iyi değil mi?
Cassiopeia da iyi ama herkes erkenden itemini almış oluyor o zaman.
Alsın oğlum, bizi bağlamaz ki. Biz örs <laughs> kasacağız. Bizim için 5 tane örs demek erkenden. Sonra bir daha gelecek. Bak Trundle iyi anılmıyor bu serverda.
Burayda da iyi adam varmış.
Oh 20 büyü nüfuzu çok iyi stat biliyor musun? Ama bu daha iyi şu an. 60 yetenek gücü. Yetenek gücü de kasacağız bu arada değil mi? Kasalım bence biraz.
Abi mesela menzil var ya, belki saldırı hızı da çok iş yapabilir yani sandığımızdan.
Saldırı hızı da alacağım ki zaten sadece almayacağım kim söyledi.
Saldırı.
Dostum abin çıldırdı senin.
Ya bir de rizikocu gelirse
Abin çıldırdı. Bu çara ADAP zaten ne kassan okuyor. Rizikocu gelsin twerk atacağım. Sana söyleyeyim bak. Bu kadar.
ya 49 saldırı hızına nasıl ulaştı?
Q verdim yanlışlıkla. Neye nasıl ulaştım?
49 saldırı hızına %49 5 öpsen.
He. Baba AFK falan dinlemem, yanlış anlama.
Sonsuz S'si var bunun ya. Tutturunca.
Bak bende de wireless stun var. Lan. Gelemem.
Burada nöbete geçelim ya.
Gel gel. Atıyor ha, ben gelemem buraya.
Can var da buradaki can önce doğacak.
Alayım ben bunu.
Sen onu al, ben bot alttaki canda duracağım.
Tamam, anlaştık. Geliyorum Salim. Patlatıyorum. Bunu da patlatacağım. Koşabilirsem. Aman. Kablosuz. <laughs> Kablosuz hizmet. W verelim ya artık. Cellat var mı yok?
Rizikocu.
Yok oğlum. Cellat geldi ama. Hexok yoldaş geldi.
Bir dakika. Hexok yoldaş.
Ha.
Yok ya, bence okumayabilir bu içeride.
İnfilak küresi. Ya cellat alacağım. Tamam mı? Ulti ile tek atacağız falan. Ya infilak küresi alacağım. Dümdüz AP.
Ben cellat derdim ya. Ben alsam cellat alırdım.
Benim farklı bir şey olsun yani. Ben de okeyim. Yeni fikirleri açız.
Evet. Benim ulti bayağı AD'den zırhleşmeden vuruyor bu arada.
O zaman ben bu yükü biriktireyim biriktireyim 40 olunca Q ulti atayım birinin kafaya. Bakalım ne olacak.
Evet. Baus mesela tapta yapıyordu. Full zırhleşme ultiyle tek atmalı. Voli.
Atıyor mu? Oha.
Abi atıyor atıyor. Bayağı vuruyor.
Aa.
Ne kadar çok mel var bu oyunda ya.
Salim ben candayım.
Burada durum biraz yoğun.
Aa, oh. 800 falan vurdu biliyor musun?
Kaç vurdu? İyi. Zaten adamın canı 1900 falan.
Sen de CC uzatma mı var?
<laughs> Benim evet, şu QC'si uzattı.
İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Can da alalım mı biraz? Ama max stat zırh geldi ya. Zırh alayım ben bunu. Büyü nüfuzu da alalım biraz.
%200'ü hiç kaçırmam. Ne geliyorsa okuyor zaten bu çarda şu an. Saldırı hızı ve zırh geldi. Hiç problem değil. Burada da yine ikisi alalım. Yetenek hızı, saldırı hızı. Şey istiyorum ya, bir iyileştirme kalkan gücü.
Biz Teemo'ya zor erişiriz gibime geliyor. Gerçi erişsek erişiriz de mal. Tahm Kench'ten sen cellat kasıp Teemo'nun kafasına insen nasıl olur?
Timos'da da vurur bana baya.
Ben Teemo'yu tutayım. Sen 1v1 at Tahm Kench'le. Bak Tahm Kench geçsin.
Gelirse.
Senin olduğun tarafa ben Teemo'nun üstüne gideceğim.
Risk yok ya.
İyi vurdu.
Cellat 30 şu anda.
Ulti ne zaman geliyor?
30. Geldi. Cellat 40 yük şu an.
Tamam. Bu Tahm Kench bir tık vuruyor.
Bir tık değil.
Benim res gelmiş.
Salih bu ne?
Oo. Bilmiyorum ama beni full Tahm Kench kesti.
Oğlum beni de. Ne yapacağız bunu? Oo. Korkunç dostum. Benim şundan AD değil de AP almam lazım. Bu değişken takılacak değil mi? AP de verebilir benim AP'm artarsa.
<laughs> Aynen aynen. Hangisi çok sonu veriyor.
Şu brand oğlum hiçbir kere bile ölmemişler bunlar.
Sıkıntı büyük.
Salih ben iptalim ha.
Bu adam bir tık hasar yemiyor.
Res geldi.
Süresi. Tamam, buradaki can duruyor.
Al canını. Şu. Kalkan düşmedi ki.
Abi bu adamların gün ateşleri biraz fazla vuruyor.
Bu niye böyle can yeniliyor oğlum?
Evet.
Oo.
Çok zor ya.
Sadece bir es daha atman lazım yenmemiz için.
Çok zor ya. <laughs>
Oğlum. Bu oyun zor. Ben dirençlere başlayayım kral. Yani tamam şekilsiniz de yani. 68 verimliliği alınca kim şekil kim değil görürüz Salih. Geldi. Erkenden geldi kral. O double do mu lango?
Ya bunların verimliliği yoktur.
Olaf'ta double 200 tane kızı var.
Olaf'ın ultiyi.
Aha.
Aha.
Aa.
<laughs>
<laughs> Adamın kafasına ayı indi zaten.
Mutlak sömürü gelirse ama sana tutarsın bence.
Yani Teemo'yu kesersek hallederiz. Ben biraz dirençlerimi arttırayım arkadaşlar. Verimlilik geldi ya. Bir şey ikili geliyorsa onu seçmem daha mantıklı oluyor. Bir de büyü direncini bir şöyle 1000 yaparsak bu oyun dalga geçeriz yani.
Benim mellere bak, birbirini gösteren Spiderman'ler.
Harbiden. Ee? Aa.
Aa, <laughs> o 100 yılın savaşı.
Cana gitse alırdı sanki.
Senin çarın benim çarı çıkarıyor olması lazım CTRL 1'de.
Ha evet. Var öyle bir huyu. Şunu bir atacağım. Salih sen öldüğünde mutlak sömürü seçtim yüksek hasarla beraber. Ama sınırsız yakma etkisi de çok iyi ya. Yo ben bunu alacağım. İyileşip kalkan sürekli alıyoruz zaten. Ha, bu da zaten Garen AFK gideyim ben Garen'e vurayım.
Maç bitince bakarız.
Yük kasayım Jinx'i tekleyelim. Ha gelmiş. Bu aa kesiyor da. Ulti fena gol oldu benim Salih. Oo bu vs izlenir.
Tam keşleri mi?
Ama yeniyor ki. Meller yeniyor. Şunu kır sütünü kır. Pingliyorum ben de. Mel aldı.
Olaya bak ya.
Baba PAD ver ver. Karışık ver. Bu ikili gelenlere yapıştırıyorum arkadaşlar. Görmüşsünüzdür zaten. Can da aslında fena olmaz ama büyü nüfuzu biraz vuralım. Yetenek gücü de iyidir. Lazım.
Çok sıkıntı ya.
Sinç'ten biriktirirsek.
Şu var ya, sınırsız sınırsız E atıyor adam.
Aa, bu ulti atmayacaktım. Hiç unuttum ben bu çarı ya.
Salih 37. 40. Stun atacağım.
Canı alıyor.
Aa! <laughs> 600 vurdu.
Kaç vurdu?
Oğlum bu gerçekten tatsız bir şey. Bizim zaten amacımız bu değil ha. Ultiyle tek atma gibi bir şeyimiz yok. 2400 yazıyor burada. Olay Volibear'ın dayanıklılığı. Bu şu an ekstra bir şey yani. Hani bunu yapmasak bile olur. 40 yük biriktirmeme gerek bile yok. Her tur bir örs daha. Aa, bu çok iyi bir stat ama. Benim kaç var? 49 var. Biraz bunu arttırayım ya. 81 oldu. Büyü direnci bu oyun lazım. Hadi go.
Sen bunu da öyle iyi dövüşürsün.
Tamam, sen bir şekilde Mel'i benden götür. Biz Mundo'yla birbirimizin içinden geçeriz.
Mel beni umursamıyor.
Ben kaçıyorum. Bu düz vurarak kesti beni Salih.
Olur abi. Ben şu canı alayım önce.
Düz vurdu, düz düz. Ama rest alırız, ultim de var. 40 yüküm.
Ay, geçemiyorum içeri. İçeride kaldı.
Oh.
Tamam.
Elendiler. İyi oldu valla. Biraz sinirlendi galiba elendiği için.
Evet. <laughs>
Yeteneklerin sınırsız kez birikebilen yakma etkisi. Bende diğer yakma etkisi de var ki. Ben bunu alayım.
Bunu bilerek mi seçtin yoksa yanlışlıkla mı?
AP alalım. Büyü nüfuzu. Oğlum.
Hali bu ne?
Sende bir yakma etkisi var. Kaç yakma etkisi var? Bir tane şundan.
İki tane var.
İki tane. Q Ozan hızlı gelir diye tahmin ediyorum.
Bakalım. Denemeden bilemeyiz. Şu Teemo'yu bir keselim de hemen.
Geldiler. Geldiler abi. Hayır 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 hayır. Oh, tamam. Teemo beni kanserliyor.
Tamam chipler.
<laughs>
Teemo mu kardeşim sana şekil yaptı?
Güzel de bir şey diyeceğim abi. Bende bu çalışmıyor. Bozuk bu item ya.
Niye?
İkinci yani bayağı ilk başlardan aldım ama yakma hasarım yok benim. Gün ateşi etkim yok. Çok garip. Onu fark ettim şu an.
Allah Allah. Niye ki?
Baksana. Ne bileyim bug'a girmiş. Satıp gün ateşi alacağım ya.
Aa, item sıfır vurmuş.
Bayağı 10 turdur var bu arada bende bu.
Var bir düzenek Salih.
Var bir düzenek gerçekten.
Can da arttırayım biraz ya. Salih ben mega giga tank bir şey oldum şu anda. Ve atak speedim de 3.43. Sen ultiyi çağır, ben şu birende gideyim şunu bir tekleyelim. Sonrası onu hallederiz.
Tamam. Hex geçidinin oradan gidiyorum. Ultimo muhtemelen Hex geçidi basabilir. Ben gidiyorum bunun peşinde. Tamam öldü.
Bana hiçbir şey yapamaz bu. Aa, ultiyle keseceğim bunu. Oh. <laughs>
Kaç vurdu?
970. Oğlum. İnsan değil bu karakter. Evet ayı. Ve ilave AD'den alıyormuş aslında ultisi yani. Biraz daha AD kassam daha çok vuracak. Ben bunları direnç mi kasayım? Biraz daha direnç kasayım. Ha, bunları yendik demin ya. AD mi kassam biraz da Salih?
Olabilir.
Biraz daha AD yapalım gel. Kritikte kasayım mı? Hadi bir de %100 kritik vursun ayı.
Hadi kasalım lan. Zırt deşme kaç?
Evet.
Hiç yokmuş. Hadi alayım. Yo olsun, o da olsun.
Ölüm döngüsü var, bir tık sıkıntı.
O ne?
Can yenileme yapıyor. Yenilediği canın %70'ini hasar atıyor. Bayağı vurmuş.
Bir turda 4K vurmuş. Zaten bu turu vereceğiz.
Evet. Ben şu tüm mantarları tekte alayım mı? Alamadım. Bu ne ya?
Bununla oynuyorum.
Sisine çıkar.
Zaten öleceğiz, unutma.
Tamam. Ne de birini keselim de golda alalım. Tamam.
Aa, olamaz, öldüm. Güzel. Aa, bu tur Mokoko mu ölüm mü turu Salih? Çok erken bitti ya.
O zaman botları basalım.
Bas bas, ben de aldım. Hadi biraz daha AD'mi arttırayım ya. Hazır mıyız? İnanılmaz bir ayıyım şu anda Salih. Timon cana bak. Salih, Timo tek yere.
Hoş.
Gitti adam.
Saldırısına bak. Aa, adam buraya gelmiş.
Lan! Tamam, kolay gelsin Salih.
Bu adam buraya atladı ya.
Res de imkansız oldu. Ne olacak bu iş? Alırsın ya. Oh. Oh. <laughs> Çok güzeldi. Havada kaldı harbiden. GG Domalango Volibear.